Gel Ömer hadi. Aşağıya inelim.
Tamam.
Tut elimi.
Aşağıda mı yapmak gidiyor?
Hı hı. Evet.
Evet. Sonradan
Evet işte o yüzden dikkat.
Bakıyorum. Kahvaltı, gözleme çeşitleri, saç kavurma, köfte, kuzu. Arkadaşlar solunda da var.
Evet. Şöyle bir restoran yerine geldik. Ha, yapacağız. Şimdi. Tamam.
Hoş geldiniz. Burası Aşıklar Şelalesi. seksen iki basamak merdivenle aşağı iniyoruz. Aşağıda közde kahve içip keyif yapabiliyoruz. Resimleri Instagram'a, Facebook'a komşu, düşman, arkadaş, gelin, kaynana, görümce elti, eski sevgili çatır çatır çatlatıyoruz. Ama sadece aşağısı yok. Yukarıda da efsane bir parkur var. Muhteşem bir dünya var. Neler var? Kısaca bakalım. iki yüz metre ileride efsane bir mağara var. Ağlayan mağara yetmiş beş metre içine girebiliyor. Çok büyük bir mağara. Şelale su içinden geçiyor. Bazı yerlerden sıcak su kaynakları çıkıyor. Ve sarklardan gözyaşı damla akıyor. İlk üç dört metre eğilerek giriyoruz. Sonra yükseklik açılıyor. Dibine kadar keyifli yolculuk yapıp mağaranın sonunu görebiliyoruz. Lakin şort, terlik ve ışık lazım ama efsane bir mağara. İlk girdiğinizde birinize, sonuna kadar gittiğinizde boynunuza kadar gelir. Hatta içinde yüzüp keyif yapabiliyorsunuz. Tabii ki buradan çıkış yok. Bunun sol tarafından dışarıdan çıkarken aman Allah'ım ne görüyoruz? Taştan Mustafa Peri padişah kızını kaybediyor. Tanrı'ya isyan ediyor ve Tanrı tarafından cezalandırıp taşa çevriliyor. Soldan çıkıyoruz. Saklı mağara, bu su yatağıyla dolu mağara. Rivayete göre mağaraya gitmek isteyenler bu su yatağında boğulup öldüğü için mağaranın ismi Saklı Mağara kalmış. Bazı misafirlerimiz soraklı olduğunu inanıyor, denemeye kalkıyor. Ayaklarını sokmalarıyla çıkmaları bir oluyor. Sanki aşağıdan bir şey çektiğini ifade edip geri dönüyorlar. Bir gizem var, bilinmiyor. Ağlayan mağara su başı, şelale suyun gelip koca yürekten mağara içine girdiği yer, mağaranın başladığı nokta. Geyik ağacını görüyorsunuz, boynuzu, gözü, ağzı. Bu da Peri padişah kızı Sümeyre ile Yörük Ali'nin aşkına Araf adında işi gücü olmayan boş bir adam şahit oluyor. Bu aşkı geyik muhabbetini çevirip halka köylü anlatıyor, beddua alıyor. Tanrı tarafından cezalandırıp geyik ağacına dönüşüyor. Geyik muhabbeti buradan geliyor. Cam havuz var, su yokmuş gibi dibindeki yaprak, taş, ağaç her şey gözüküyor. Burada elinizi yüzünüzü yıkadığınızda ruhunuz bedenizden çıkmış gibi kendinizi o kadar özgür, o kadar hafif hissediyorsunuz ve gitmezseniz, görmezseniz, yüzmezseniz çok üzülüyorsunuz. İçinizde ukde kalıyor. Bir daha gelmek istiyorsunuz. Bir kilometre ileride Kraliçenin havuzu, Kleopatra'nın banyosunu yaptığı Ece Çağlayan'ı var. beş altı metre derinliği var. dokuz on metre yukarıdan geliyoruz. Yoz, stres, sıkıntı, yorgunluk bitiyor. Kuş gibi özgür olup pamuk gibi hafifleyerek geri dönüyorsunuz. Cennete hoş geldiniz. Aşıklar Şelalesi. İyi günler diler.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Arkadaşlar şimdi size reçelleri tanıtacağım. Bu biber reçeli yeşil renkli şöyle. Çok değişik bir renk. Bu da kavun reçeli su gibi ee,
Öbür kişi ne reçeli Mısra?
karpuz.
Evet, üç tane karpuz, kavun ve biber reçeli.
Bu kırmızı, bu yeşil, bu da sarı.
Farklı reçeller. Evet, kırmızı, yeşil, sarı.
Arkadaşlar şimdi kahvaltımızı yaptık. Şimdi yaban mersini içiyoruz.
Evet Mısra. Şimdi böyle rotamızı belirliyoruz. Şimdi şelaleye gideceğiz. Babam bir dur çekemedim.
Var. Şu an buradayız.
Evet, oradayız.
Böyle geleceğiz.
Aşıklar Şelalesi'ne gideceğiz.
Sonra gideceğiz. Daha sonra bir tane daha baba, baba, ya baba.
Tamam. Evet, parkuru Evet, parkuru görüyorsunuz.
Şelalesi var. Ya baba.
Hop. Böyle çok güzel süsler yapmışlar.
Baba.
Evet, şimdi o mağaraya da gideceğiz.
Mağara karanlık mıdır?
Evet, karanlıktır. Ömer, Mısra. Şu an şelalenin döküldüğü yerdeyiz. Evet, bu çınar ağacına maske bağlayarak koronadan kurtulma dileği dilemişler. Değil mi Mısra?
Mağaraya gidelim mağara.
Evet, mağaraya doğru ilerliyoruz Ömer'le.
Ama mağara burası.
Daha ileride ma mağara ileride. Evet. Mısra ve Ömer mağaraya doğru yaklaşıyorlar.
Gerçekten mağara var.
Evet, mağarada altın var.
Gerçekten.
Evet. Evet, Ömer'le birlikte zorlu yollardan geçiyoruz.
Arkadaşlar ağlayan mağaraya geldik.
Hadi gelin, mağaranın içine gireceğiz şimdi. Çok heyecanlıyız. Heyecanlı mısın Ömer?
Ben bunu sert yapmaktan yine kafamı tutarsa.
Şu an ağlayan mağaraya geldik. Evet, şu an mağaraya geliyoruz, gidiyor, giriyoruz.
Ben sizinle uğraşmıyorum.
Evet.
Arkadaşlar şu an ağlayan mağaradayız. Yukarıda değişik fosiller gibi taşlar var. Ve e, ileri gittikçe e, hem su derinleşiyor hem de soğuyor.
Su soğuyor. Bir de mağaranın, bakın böyle ağlıyor mağara.
Acaba niye ağlıyor?
Dur Ömer'e soralım. Ömer.
Annesini unutmuş.
Neden ağlıyor Ömer?
Annesini unutmuş. Babasını.
Annesini unuttuğu için ağlıyormuş. Ömer söyledi. Evet. Ece Şelalesi'ne doğru giderken Mısra bir köprüyle karşılaştı. Şu an o köprüyü geçiyor. Yok, kırılmaz kırılmaz. Evet, Mısra başarıyla geçti köprüyü.
Yerden bakın ne bu? Çabuk şey yersiniz.
Ömer de bir ev yaptı burada. Şimdi şelaleye doğru ilerliyoruz. Ece Şelalesi'ne doğru. Hadi.
Burada ne var?
Ee,
Buraya buraya gelmemiş mi?
orası zindana gidiyor olabilir orası Mısra.
Demek bu kaçmasınlar diye bu kadar diyorlar.
Evet, şöyle. Bakın. Buralar böyle yüksek uçurumlar var. Evet, uçurum Mısra. Belki mağaranın ucu buraya çıkıyor olabilir bakın.
Evet. Mısra yavaş. Evet. Buradan da bir iniş var. Böyle. Mısra dikkatli gel. Evet. Çok tehlikeli.
Evet,
Oraya inme Mısra, oraya inme. Oradan gitmeyeceğiz. Mısra Sel, buradan gideceğiz. Burada yol.
arkadaşlar şimdi geri geldik.
Bu ağaç neden geyik ağacı Mısra?
Ben de geri Ama çok da benzemiyor acaba.
Evet. Şey bak şurası gözleri, boynuzları ve gövdesi olduğundan bu ağaca geyik ağacı demişler bence.
Şuraya da bir şeyler koysalar komik.
Evet bak.
Baba ne zaman geleceğiz?
Bence çok az kaldı şelaleye. Yani bir beş yüz metre falan kaldı.
beş yüz metre.
Evet.
O çok. beş yüz tane geldi.
beş yüz metre az bence. Bak sesi duyuluyor. Dikkatli dinlersen.
Evet. Tamam burası değil galiba. Şöyle işte. Evet, şurada güzel bir ses. Baba hatırlıyor musun? Bir tane daha kübralar da şelale.
Evet. O
Şelale, orta şelale, büyük şelale. Ben en çok büyük şelaleyi merak ediyorum.
o o Türkmen şelalesiydi.
Çünkü
Burası Aşıklar Şelalesi. Eski adı Nebiler Şelalesi.
niye?
Bir de burada Ece Şelalesi var ikisi.
Niye Aşıklar Şelalesi?
İşte önceki adı Nebiler Şelalesi'ydi. Şimdi burayı işletmeyi işletmeye açan adam adını Aşıklar Şelalesi koymuş.
Mısra nasıl? Sen de atlayabilir misin? O zaman yukarı çıkartalım, sen de atla. Ne dersin? Ee, ta bak nereden atladılar. Bir suya oturun bakayım. Soğuk mu su?
Çok çok çok.
Bak Mısra ilerlere gitme babam.
Ama sen ayağını
Hayır hayır. Ömer. Oraya gitme.
Oo, ne yapıyorsun?
Tamam işte orada durun. Hayır orada biraz önceki yerde. Bak Ömer sen de kayacaksın şimdi ha. Bak Ömer abi atlıyor. Ömer yukarı bak. Sen gitme ileri. Ömer geri gel. Ömer Mert. Yerinize gelin. Sadece orada durun ya. Ömer yapma. Evet. Telefon ıslanır bir de sen düşebilirsin. Ömer şimdi atla Ömer. Mısra sen de atla.